Hayat tahmin edilemez. Gerçek şu ki gelecekte bizi neyin beklediğini asla bilemeyiz. Bildiğimiz tek şey kendimiz için en doğrusunu yaparak en güzelini beklememiz gerektiğidir. Otobüs şoförü Nathan Allen bir gün garip bir şey fark etti. Otobüsteki bir çocuk son durakta inmedi. Bu yüzden Nathan ona yaklaştı ve ailesinin nerede olduğunu sordu. Çocuk annesinin kendisini belli bir otobüs durağında beklemesi gerektiğini ama hiçbir yerde görünmediğini ve ne yapacağını bilmediğini söyledi. Babasını birkaç yıl önce kaybettiklerini, annesiyle birlikte şehre yeni taşındıklarını anlattı. Bu yüzden evlerinin tam olarak nerede olduğunu söyleyemiyordu. Daha sonra Nathan'a geceyi otobüsün içinde geçirmesine izin verip vermeyeceğini sordu. Nathan onun orada uyumasına izin veremeyeceğini açıkladı ve annesinin nerede olduğunu öğrenene kadar onu evine götürmeyi teklif etti. Çocuk annesinin adının Melissa olduğunu söyledi. Soyadını bilmese de bu iyi bir başlangıçtı. Nathan eve döndüğünde kendisini Carlson olarak tanıtan çocuğun çok hızlı bir şekilde yediği akşam yemeğini hazırladı. Bütün gün yemek yemediği belliydi. Nathan telefonunu çıkardı ve polisi arayarak Carlson adında bir çocuğun kayıp olup olmadığını sordu. Cevap hayırdı. Daha sonra Melissa'yı sordu. Ama bu konuda ona söyleyebilecekleri bir şey yoktu. Çünkü kadın hakkında bildiği tek şey onun adıydı. Kafası karışmış ve ne yapacağını bilmeyen Nathan, sosyal hizmetleri aramayı düşündü. Ancak daha sonra fikrini değiştirdi. Çünkü basit bir hata olabilecek bir şey için onları bu işe dahil etmek istemedi. Annesinin planladığı gibi onunla buluşmasını neyin engellediğini öğrenmeden çocuğun bu sisteme girmesini gerçekten istemiyordu. Nathan bölgedeki bütün hastaneleri aramadan önce Carlson için yatağı hazırladı ve ona evinde gibi hissetmesini söyledi. Ardından hastaneleri arayarak durumu anlattı. Melissa adında bir kadın aradığını, çocuğunun ona ulaşamadığını ve çok zor durumda kaldığını söyledi. Sonunda bir hastanede telefondaki görevli bu isimde bir hastanın girişinin olduğunu ancak kaza geçirdiği için yoğun bakımda tutulduğunu anlattı. Nathan sabah ilk iş Carson'ı hastaneye götürdü ama hastane personeli onu görmelerine izin vermedi. Onları ikna etmek için kocası olduğu yalanını uydurdu. Bu şekilde uzaktan da olsa Carson'a annesini gösterebilmişti. Genç kadın takip eden birkaç gün bu durumda kaldı. Sonunda doktorlar kendini daha iyi hissetmeye başlayınca uyanmaya hazır olduğuna inandılar. Gözlerini açtığında Melissa oğlunu gördü ve ona sarıldı. Carson daha sonra ona Nathan'dan ve kendisi için yaptıklarından bahsetti. Melissa minnettardı. Bir yabancının kendisi ve oğlu için bu kadar zahmete girdiğine inanamıyordu. Nathan bir süre hastanede kaldı ve sonra anne ve oğlunu bir daha görmeyi planlamayarak veda etti. Ancak akşam vardiyası biter bitmez hastaneye gidip son bir kez kontrol etme ihtiyacı hissetti.
O akşam Melissa ile uzun uzun sohbet ettiler. Bu paylaşım onları farklı bir noktaya götürecekti. Hastaneden çıktıktan sonra da onları evinde ziyaret eden Nathan'la Melissa arasında duygusal bir ilişki başladı. İkili aradan bir yıl geçmeden evlenmeye karar verdi. Ve Nathan artık o gün otobüsünde son durakta inmek istemeyen o çocuğun babası olmuştu. O gün aldığı karar hayatını tamamen değiştirdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.